Burası Akyaka İnişdibi Kaya Mezarlığı. Hemen Akyaka giriş yolu üzerinde Gökova'dan Akyaka'ya giderken Akyaka'nın hemen giriş noktasında burası. İşte kaya mezarlarının en yakından görünebilecek bir örneği burası. Bakalım içeride ne var? Bir alan. Sağdaki ilk odaya girdiğimizde bundan karşılaştık. Burası dağ ile birbirinden ayrılmış, birleşik olarak bırakmamışlar. Şimdi diğer bir bölme var. Ona bir bakacağız. İşte burası da diğer bir, evet burası içeri doğru gidiyor, ilerliyor. Doğal kaya oyulmuş ve içerisi muntazam bir mezarlık haline getirilmiş. Bakın şu an şöyle üstü ağaç, orman, altı kaya ve onun altında da oyularak yapılmış bir mezarlık var. Şimdi en soldaki diğer bir kaya mezarı daha var. Bu biraz daha sistematik yapılmış.
Şöyle daha net gösterebiliriz. Üstünde ağaçlar, gökyüzü, kayalar ve kayalar oyularak böyle bir kaya mezarı haline getirilmiş. Orada da yine bir oda var. dört beş metrekare büyüklüğünde bir oda var. Diğer bir mezarlık alan daha var. O da burası. Bu daha dekoratif olarak taşlar işlenmemiş ama taşta yine bir oyuk açılmış. Şöyle gösteriyorum. Yine gökyüzü, ağaçlar, kaya ve kayanın alt bölmesinde olmuş. Ve şöyle gösteriyorum. Evet, kaya mezarının iç bölmesi de bu şekilde. Burası da kaya mezarları Likya bölgesinin başta gelen mezar tiplerinden biridir. Bununla birlikte Karya'nın güney kesimlerinde de Likya etkisi olarak benzer mezarlara rastlanır. Burada görülen mezarlar bunlara bir örnektir. Tapınak görünüşü mezarlar İyon düzeninde ve Templon in Antis planında yapılmaktadırlar. Solda görülen küçük mezar bitirilmemiş bir mezardır. Küçük olması sebebiyle aslında olması gerektiği gibi iki değil tek sütunludur. Bu sütun korunmamıştır. Sağda görülen mezarın sütunlarından biri henüz daha inşa safhasında kırılmış olmalıdır. Kaya mezarlarının kapısı özel olarak biçimlendirilmiş taş kapılarla bir daha kolayca açılmayacak şekilde kapatılırdı. Bir prestij sembolü olarak inşa edilen bu tip mezarlar geleneği milattan önce dördüncü yüzyılda başlamış, Helenistik devrin içlerine kadar devam etmişti. İşte evet, en soldaki tek bölüm demek ki bitirilmemiş. Zaten sütunları da yok ama diğerlerinin ee, sütunları var. Ve burası bir, iki, üç, dört ayrı kaya mezarları buralar. Şöyle burayı da göstereyim. Evet, en iyi korunmuş olan bu. Sütunları dahi duruyor. Ama tek sütunu var. Diğer sütunlar maalesef belki de yok, belki de korunamadı. Burası Gökova'dan Akyaka'ya giderken Akyaka'nın hemen giriş noktasında, ana yol üzerinde.